Ve rehabilitasyon programlarına katılmasını zorunlu tuttuk. Bu suçtan hükümlü olanlar için tedavi ve rehabilitasyon programlarının uygulanacağı müstakil ceza infaz kurumları açılabilmesini düzenledik. Bu kanun görüşmeleri sırasında Adalet Komisyonu Başkanı olarak görev yapıyordum. O dönemde tabii bürokratlarımızdan dinlediklerimiz vardı ve Ramazan Bey Bakan Yardımcımız da komisyon üyesiydi. Gerçekten yani kanunlar içerisinde en gerekli olan ve mutlaka hayata geçirilmesi gereken husus olarak iktidarıyla muhalefetiyle bu konuya özellikle heyecanla yaklaşmıştık ve yasalaşmasını sağlamıştık. Şimdi de bunun uygulamasını burada görmüş olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu kapsamda alanında uzman personelin görevlendirildiği ve uygun fiziki koşulların oluşturulduğu Adana'da ilk uygulamaya başladık. Adana Rehberlik ve Rehabilitasyon Kapalı İnfaz Kurumu on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde hizmete açıldı ve şu anda yüz elli hükümlü e, kabul edildi. Orada barındırılıyorlar. Yine ayrıca Adana Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda da ikinci uygulamayı başlatıyoruz. Orada da yakın zamanda hükümlü alımına başlanacak. Biraz önce sinevizyonda gördük. Bolu ilinde bir projemiz var. Etüt proje aşamasında. Onu da dört divan bölgesinde hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz ve yeni bir model olarak pilot uygulamaları da ülke geneline yaygınlaştırmanın gayreti içerisinde olacağız. Tabii bunları yaparken bizim Adalet Bakanlığı olarak bunu tek başına yürütmemiz mümkün olmayacak. Orada görev yapacak doktorlarımız, psikologlarımız, psikiyatristlerimiz, uzmanlarımız Sağlık Bakanlığımızdan büyük bir destek göreceğiz. Çünkü onlar bu konuda çok istekliler ve e, inşallah bu proje tüm ülke geneline yaygınlaşarak cezaevlerindeki uyuşturucu ve bağımlılıkla ilgili sorunu olan infaz sürecindeki kişileri özellikle topluma kazandırmanın mücadelesini yapacağız. Tabii sadece Sağlık Bakanlığı'yla bu kapsamda değil, diğer konularda da çok e, işbirliğimiz var. Şu anda cezaevlerinde üç yüz doksan doktorumuz görev yapıyor. üç yüz kırk dört diş hekimi sağlık hizmetleri veriyor. Cezaevlerindeki hükümlü ve tutuklular devlete emanet. Onlar evet bir suç işlemişlerdir. İşledikleri suçun karşılığını yargı belirlemiştir ve cezaevinde, tutuk evinde tutulmaktadırlar. Ama sağlıkları devlete emanet. Dolayısıyla onların sağlık içerisinde infaz sürecini gerçekleştirmek için de gerekli tedbirler alınıyor. Yine cezaevlerinde doktorlarımız muayeneler gerçekleştiriyorlar. Biraz önce Sağlık Bakanımız da rakamları verdi. Ve bu muayeneler cezaevindeki e, şartları aşarsa hastanelere sevkler gerçekleşiyor ve bu kapsamda süreç kanunlarımız çerçevesi içerisinde yürütülüyor. Ruh ve sinir hastalıkları hastanelerinin mahkum koğuşlarında ya da şehir hastaneleri bünyesinde faaliyete geçirilen tutuklu ve hükümler öz, hükümlere özgü adli psikiyatri servislerinde de tedavileri sağlanıyor. Elazığ'ı ziyaret ettiğimizde Sayın Milletvekilimiz hatırlar. Tabii koğuşların o küçük bölmelerinden e, mahkumlarla konuşmaya çalıştık ziyaretimizde. Tabii bakanlığımızın herhalde ilk haftalarıydı. Oradan e, kitap okuyan bir hükümlü hemen yerinden kalktı. O küçük bölmeye koşarak geldi. Yeni bakan sen misin dedi. Evet benim dedim. Tanıştığımıza memnun oldum dedim. E ben deli değilim ki, beni niye buraya tıktılar dedi. Sen iyi olacaksın dedik. Moralini düzelttik ve oradan ayrıldık. Onların tedavileri çok önemli. Özellikle şimdi aynı hastanede özellikle Sayın Milletvekilimizin katkısıyla gerçekleştirilecek o, bu projenin hayata geçmesi gerçekten değerli. Kıymetli bakanım, değerli misafirler, bağımlılıkla mücadeleye yönelik bu faaliyetlerimizin yanında hükümlü ve yükümlülerin bireyselleştirilmiş iyileştirme sistemiyle suça neden olan eğilimlerini yapılandırılmış müdahale programlarıyla ele alıyoruz. Psikolojik değerlendirme projeleri çok sayıda bireysel terapi ve grup çalışmasıyla uygulanıyor. Bununla birlikte çevrim içi psikososyal destek projemiz sayesinde ülke genelinde farklı bölgelerdeki hükümlü ve tutuklulara onların özel ihtiyaçlarına uygun destekler sunuyoruz.